Geldik. Ben bu arada yemeklere bayılıyorum ya. Aşırı güzel değil mi? Evet, ben de çok seviyorum. Hadi gel bir şey sipariş verelim de. E, Mustafa abi nerede? Bilmiyorum ki. Yemekler bedava herhalde. Öyle olmaz ya, sonra parasını veririz, gel bir borç alalım. Ne yiyeceksin? Ben ee, şundan yiyeceğim bir tane. Aç gözlü. Ya ne var ya? Açım. Ay tamam tamam ben de bubble tea alayım. Acaba içecek olarak ne alsam? Bunu seviyorum, bunu alayım. Bunu görünce her zaman mutlu oluyorum. <laughs> Hadi gel şu balkonun yanına oturalım. Tamam. Aa, birisinin telefonunu unutmuş, baksana. Aa evet, ben de fark ettim. Bakalım bu kimin telefonu? Aa bu Ayşe müdür, Ayşe müdür yardımcısı var ya, işte onun telefonu. Tamam, sonra götürürüz. Tamam, bırakayım. Hadi yiyelim. Sanırım çıkaracağım. Sana o kadar fazla yeme demiştim. Tutamayacağım. Deli ya. Tutamayacağım. Ya tamam, dur dur dur. Tutamayacağım, tutamayacağım. Tutamayacağım. Giremedim. Tutamayacağım, tutamayacağım. Üç. Ne yapıyorsun orada? Oo, ne yaptın orada? Ah, rahatladım. <laughs> Hiç kokutmasın. Ay ne var be, insanlık hali ya. Çok yediğim için oldu. Ben bir şey yapmadım. Tamam, çıktım. Ellerini yıkadın mı? Yıkadım. <laughs> Ay, leş kokutmuşsun. Tamam, sınıfa gidelim, zil çalacak. <coughs> Abartma. <coughs> Evet çocuklar, şimdi sınavlardan kaç aldığınızı açıklayacağım. Kesin yüz aldım. Açıklıyorum. Çağan elli. Ne? Hocam kağıdıma bakabilir miyim? Hayır çocuğum, bakamazsın. Daha çok çalışsaydın. Defne yüz. Ay, kanka yüz almışım. Evet evet, mutlu oldum. Çağan tuvalete git. <laughs> Çok çalışmışlar. Ee, Eylül doksan dokuz. Hocam nasıl doksan dokuzdan? Nerede hata yapmışım? Kağıdıma bakabilir miyim? Yanlış toplamışsın. Yani üçten beş toplamışsın, dokuz yazmışsın. Geri zekalı kızım benim. Hocam buna geri zekalı demenize hakkınız yok. Özür dilerim, ağzımdan kaçtı. Süper zekalı seni. <laughs> Çocuklar gülmeyin, çocuklar gülmeyin. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Ben bir kayınbabamı eve götürüp geliyorum.
Ne oldu? Her şeyi kaçırdın çat. Zaten her şeyi kaçıran ben oluyorum. Kanka kanka hoca pırtladı, osurdu. Çocuklar tamam, yok bir şey, tamam susun. Devam ediyoruz. İnsan, insanlık hali her zaman olabilir. Okuyorum. Mehmet. Efendim hocam. Sıfır.
Nasıl almış lan bu sıfırı?
Oo ya, sıfır olmuş.
Ben bir bekliyordum.
Hocam birkaç puan verebilir misin? Çocuğum neden çalışmıyorsun? Bak annen hep senden şikayet ediyor. Diyor ki öyle hocam bu çocuk hiç çalışmıyor falan diyor. Çalışsaydın yavrum. Peki hocam haklısınız. Neyse okuyorum. Mert seksen iki evladım. Yes be, iyi almışım. Selim kırk yedi. Kalmışsınız. İkiniz de kalmışsınız. Ne? Selim kalmış mı? Uf ya. Hocam nasıl kalmışım ya? Çalışsaydın evladım. Hocam ben çok çalıştım ama. Ne yapayım evladım, sınavda iyi yapsaydım. Sen neden üzülüyorsun ki bana? Üzülmedim ki ya, ben şey mi üzül şey üzüldüm yani. Ee, Mehmet üzüldü, ben sıfır almış çocuk yani. Üf, hiç kimseye üzülme. Allah Allah ya. Ya kanka tamam üzülme. Sever bir gün seni ya. Ya sevmeyecek biliyorum ya. Çünkü benden nefret ediyor. Doruk yetmiş dokuz. Oh be, geçmişim. Hilal canım benim. Bir almışsın. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Ne gülüyorsun, sussana. Sus evladım, neden gülüyorsun? Bak senin notunu kırıyorum. Tamam hocam kırmayın. <laughs> Hocam gülmedim, kırmayın. Gülmeyin. Bak gülmüyorum hocam. Yine drama queenlik yapmaya başladı. Gerçekten yani. Yani bak önceki sınavda yüz, sıfır almıştı. Şimdi bir aldı diye sevinmiyor, ağlıyor. Ama sen de abartma yani. Bir almaz, bir almak ne? Tamam önceki sınavda sıfır aldı ama yükseltebilirdi yani. E yükseltmiş işte. Kanka bir sus ya. Sarılı kızım. Seninle özel görüşeceğiz sınav şeyi için. Tamam hocam. Ders bitmiştir. Evlere gidebilirsiniz. Çocuklar sakin. Selim bir konuşabilir miyiz? Ne var ya? Sadece konuşmak istiyorum. Çağan bir müsaade eder misin? Tamam. Ne var, ne oldu? Ya sana bir şey söylemek istiyorum. Ya şey, ben senden hoşlanıyorum. Ne? Kusacağım şimdi senin gibi bir bana mı, benden mi hoşlanır?
Bu ne biçim tepkiydi şimdi ya? Bildiğin benimle dalga geçiyor da benim nerem kötü ya? Gayet güzel sevilecek bir kızım. Of ya. Ne oldu kanka? Selim yine beni tersledi ya. Ya bir şey olmaz. Ya bak şu sümüklü için kendini gerçekten üzüyorsun yalnız. O ne biçim tip ya bir de. Git başkasını bul Allah Allah ya. Ama ya. Kanka boş yere ağlama gerçekten ya. Ya hadi eve gidelim. Hadi. Tamam kanka, boş yere yorma kendini. Üf. Hadi görüşürüz. Görüşürüz kanka. Üf ya. Bir kere de beni terslemese. Uf, her zaman beni, benden nefret ediyor. Beni bir kere bile sevmedi ya. Hep beni tersliyor. Of. Of. Neyse, kendimi bunun için yoramam. Sınavdan yüz almışım değil mi? Diğer sınava hazırlanmam gerekiyor. Sosyal sınava hazırlanmam gerekiyor. İki gün sonra sosyal sınavı var. Ve hiç çalışmadım. Hemen üstümü değişip çalışmam lazım. Tamam bu oldu, hemen çalışmam lazım. Tamam tamam şimdi. Sosyal konularını bir açalım. Şu... Tamam şimdi çözmeye başlayayım. Ah, gözlerimi açamıyorum. <clears throat> Tamam, bu kadar çalışmak yeter. Bu kadar ders yeter. Hemen şu kitabımı alıp koyayım. Hemen şunu kapatayım. Şunu temizleyeyim şu sayfaları. Tamam. Ay, bayılacağım şimdi. Öf. Bismillah. Ay, ay sabah olmuş. Ay, okul var. Ama bu sefer hiç uykum yok. O yüzden rahatım baby. Yatağımı hemen toplayayım. Tamam. Bugün düzen günüm yani. Artık benimsin Defne.
Acaba bugün ne giysem ki?
<laughs> Hmm.